Cpanel eğitimimizin bu bölümünde Görsel T V T R sitemiz ile ilgili işlem yapacağız. Görsel T V nokta T R diyorum. yirmi seksen iki kapı numarasını yazıyorum. Öncelikle kullanıcı adını giriyorum. Daha sonra da parolayı giriyorum. Parolayı girdikten sonra tamam dediğim anda cPanel'e giriş yapmış oluyorum. yirmi seksen iki kapı numarası. Başına herhangi bir H T T P S kullanmadım. Don't show again diyorum, buradaki kısmı İngilizce olarak karşımıza geliyor. Bu bölümde Files panelini tanıyacağız. Buradaki Files kısmını tanıyacağız ya da Files tabını tanıyacağız. Akordeon da denilebilir. Files bölümüne geçeceğiz. Şimdi Görsel T V T R sitesine ben girdiğim zaman bakın bu sitede olmuyor. Yerine Görsel T V diye başka bir siteye gidiyor. Öncelikle bu özellikten bahsedelim. Domain kısmını da tanımaya çalışacağız. Domain kısmında Redirects diye bir bölüm var. Yönlendirme demek Redirects. Yönlendirmelere geldiğim zaman aşağıya baktığım zaman bütün her türlü domainin her türlü e, Görsel T V T R içindeki her türlü domainin Görsel T V sitesine yönleneceğini belirtiyor. Ben buradan Remove Redirect diyorum ve kaldırıyorum. Şimdi Görsel T V T R dediğim zaman şu anda herhalde gerçekleşmedi henüz. Buradan tekrar bakalım. Evet, kaldırdık. Baş-, başka bir tarayıcıdan bakalım. Görsel T V T R. Bakın Görsel T V T R sitesine geldi. Bu şekilde işlem yapılabiliyor. Eğer isterseniz subdomainleriniz varsa veya herhangi bir alt domaininiz varsa onları redirect yapabiliyorsunuz. Yönlendirme yapabiliyor, yapabiliyorsunuz. Örneğin şimdi H T T P, burası mutlaka H T T P ile başlayacak. R C Eğitim T V sitesine yönlendirme yapmak istiyoruz. Et dediğim zaman Görsel T V T R, Görsel T V T R artık R C Eğitim nokta T V sitesine yönlendi. Evet, bu çok önemli bir özellik. Belli zamanlarda domainlerinizi kullanmak istemeyebilirsiniz. Üzerinde çalışıyor olabilirsiniz. Üzerinde çalışırken bir başka sitenize domaininizi yönlendirebilirsiniz. Buradaki değişiklik permanent, yani kalıcı olarak bir değişiklik diyor. W W olanları da içerdiğini belirtiyor. Yani her türlü domain anlamına geliyor. İsterseniz temporary geçici diyebilirsiniz. Bunlar da tabii arama motorları için önemli. Arama motoru geçici olarak yönlenir. Tekrardan sayfada düzenleme yapacağınızı bilebilir.
E, permanent dediğiniz zaman da bu kalıcı olacak. Sürekli bu şekilde kalacak artık demek oluyor. Bazen kurumlarda görürsünüz. Siteleri değişir, başka isme geçerler. Ama eski isimli hala insanlar adres çubuğundan yazmaya devam ederler. Adres çubuğundan yazmaya devam ederken de yönlendirme yapılır ve bu sürekli yönlendirmedir. Ben buradan kaldırıyorum tekrardan. Remove diyorum. Tekrar geriye gidiyoruz. Bakın bu seferki yönlendirmemizi H T T P görsel anlatım nokta T V sitemize yapacağız. Only redirect with W W var. Redirect W W'ye bakmadan redirect yapıyor. Veya W W ile gelirse redirect yapma var. Bakalım bunlar seçilebilir durumda mı? Wildcard select dedik. Bunlar gördüğüm kadarıyla seçilebilir durumda değil şu anda. Bakın buradaki mesaja bakarsak kalıcı redirect bookmarks, e, tarayıcıdaki bookmarks yani çub, e, favori çubuğundaki favorilerle de ilişkileniyor. Temporary olanlar ilişkilenmiyor. Bu önemli bir özellik. Buradaki özellikte Görsel T V T R dememiz gerekiyor. All dediğimiz zaman aşağıdaki seçenekler karşımıza gelmiyor. Sadece domaini seçtiğimiz zaman diyor ki ilk seçenekte W W ile gelirse yönlendir. Mesela bakalım. W W ile yazarsak biz Görsel T V T R sitesine yönlenmeyecek. Bakın Görsel T V T R yazdım. R C Eğitim T V sitesine e, yönlendi. Geriye gidersek. Evet, bu herhalde eski halini algıladı. Tekrardan gelelim. Görsel T V T R diyorum. R C Eğitim T V'ye geliyor. Evet, ilginç. Başka bir tarayıcıya geçelim. Görsel T V T R. Evet, bakın kendisine geldi. Görsel T V T R'ye geldi. Çünkü biz Görsel T V T R'nin Görsel Anlatım T V'ye gelmesini sadece W W yazıldığında olmasını istedik. Ben başına W W yazdığım anda bunun Görsel Anlatım T V sitesine gitmesi gerekiyor. Bu şekilde de farklı bir yönlendirme yapabilirsiniz. Yani insanlar sitenize W W ile girdiği zaman bir yere, W W W eki olmadan girdiği zaman da başka bir yere yönlenmesini sağlayabilirsiniz. Evet, redirect konusunu özellikle anlatmak istedim. File sistemiyle de aslında bir ilişkisi var. Bu şekilde bu kısmı görmüş olduk. Yönlendirmeleri görmüş olduk. Bu sadece alan adınız değil, alan adınızın altında blog olabilir. Blogunuzun adresini değiştirmeniz gerekebilir. Blogunuzu başka bir domaine taşımanız gerekebilir. Her türlü herhangi bir özel linkinizi bir yere yönlendirmeniz gerekebilir.
Kısacası her türlü yönlendirme işiniz için buradan redirects'i kullanıyorsunuz. Çok önemli bir özellik. Biz şu anda bakarsak Görsel T V T R'ye, evet, bu site kendisinde kalmıyor. Burada tabi tarayıcının ayarları ile ilgili olduğu için kapatıp açıp bunlar yenilendiği zaman buralar değişecektir. Evet, bu kısım bu şekilde özetlenebilir.